O, tarihin en büyük imparatorluğunu kuracak olan Cengiz Han'dı.
Avrasya'da sürekli kargaşa ve savaşların yaşandığı on ikinci yüzyılı gözünüzde canlandırın. Bu döneme imparatorlukların yükselişi ve çöküşü, kültürlerin çatışması ve hayatta kalma mücadelesi damgasını vurmuştur. Moğolistan'ın uçsuz bucaksız düzlüklerinin ortasında, yaşamları göçebe bir varoluşun sert gerçeklerine dayanan kabile toplumları gelişti. Genellikle birbirleriyle anlaşmazlık içinde olan bu kabileler, karmaşık bir ittifaklar ve rekabetler sistemine bağlıydı. Daha güçlü imparatorlukların gölgesinde yaşarken sürekli tehditler ve zorluklarla karşılaştılar. Affetmeyen topraklar dayanıklılıklarını sınarken siyasi istikrarsızlık da sınırlarını zorluyordu. Yine de bu kabileler savaşçı ruhlarını, stratejik zekalarını ve yılmaz hayatta kalma azimlerini bu sıkıntı potasında beslediler. Bu, yarının liderlerini şekillendiren, onları büyük hüner ve nüfus sahibi figürler haline getiren dünyaydı. Bu zorlu dünyada Temuçin adında bir çocuk, daha sonra Han doğdu. Soylu bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Temüjin'in hayatı hiç de kolay değildi. Daha sonra Büyük Han ya da Cengiz Han olarak anılacak olan bu adamın hayatı kahramanlık destanlarından fırlamış gibi. Elinde geleceğin savaşçısını işaret ettiğine inanılan bir kan pıhtısıyla doğmasından yakalanmasına ve köleleştirilmesine kadar Temüjin'in erken yaşamı zorluklarla doluydu. Temüjin genç bir çocukken rakip bir kabile tarafından yakalanır ve köle olarak tutulur. Yine de gerçek bir kahramanlık örneği göstererek bunun sonu olmasına izin vermedi. Kurnazlık ve kararlılık sayesinde kendisini esir alanlardan kaçtı ve halkına bir direnç ve güç sembolü olarak geri döndü. Bu erken dönem zorluk deneyimi onda, tarihin en zorlu liderlerinden biri olarak yükselirken alameti farikası haline gelecek bir dayanıklılık oluşturdu. Temüjin'in iktidara yükselişi sadece kişisel hırs ya da intikam arzusundan ibaret değildi. Bu aynı zamanda nesiller boyunca kendi aralarında savaşan Moğol kabilelerini birleştirmekle de ilgiliydi. Kurnaz diplomasisiyle, Temüjin askeri dehasıyla ittifaklar kurmayı, rakip kabileleri bastırmayı ve iktidarı sağlamlaştırmayı başardı. Onun hedefi, kan davalı kabilelerden oluşan tek bir ulus olan birleşik bir Moğolistan'dı. Büyük Han döneminde Moğol kabileleri Temüjin'i liderleri olarak kabul ettiklerinde bu amaç gerçekleşmiş oldu. Moğol siyasi ve askeri konseyi olan Büyük Kurultay'da Temüjin, Büyük Han ya da Cengiz Han ilan edildi. Bu bir zafer anıydı ama aynı zamanda daha büyük bir yolculuğun da başlangıcıydı. Artık birleşik bir Moğolistan'ın hükümdarı olan Cengiz Han, şöhretiyle yetinmek istemiyordu. Daha büyük hırsları vardı. Moğolistan bozkırlarının ötesine uzanan, dünyanın gördüğü en büyük imparatorluk olacak bir imparatorluk hayal ediyordu. Emrindeki Birleşik Moğolistan ile Cengiz Han, dünyayı sonsuza dek değiştirecek bir dizi fethe girişti.
Cengiz Han'ın yükselişi yeni bir çağın, Moğol İmparatorluğu'nun başlangıcını işaret ediyordu. Fetih, kültürel alışveriş ve tarihsel önem. Cengiz Han'ın saltanatına amansız bir genişleme dürtüsü damgasını vurmuştur. Kontrole olan açlığı bastırılamazdı ve bu da onu geniş toprakları fethetmeye yöneltti. Gözünü Çin'e dikti ve Jin Hanedanlığı'nın çöküşüyle sonuçlanan büyük bir istila başlattı. Psikolojik savaş ve gelişmiş kuşatma tekniklerinin kullanımı da dahil olmak üzere yenilikçi askeri stratejileri bu fetihte etkili oldu. Ardından Cengiz Han dikkatini İran'a çevirdi. Harezm Hanedanlığı'nı devirerek Orta Doğu'nun önemli bir bölümünü sürekli genişleyen imparatorluğuna kattı. Moğol lider bununla da kalmadı. Doğu Avrupa'da onun egemenliği altına girdi. Rusya ve Macaristan gibi uluslar onun kudretine boyun eğdi. Askeri fetihlerin ötesinde Cengiz Han ticaret ve iletişimde muazzam adımlar attı. Avrupa, Asya ve Afrika'yı birbirine bağlayan bir ticaret yolları ağı olan İpek Yolu'nu kurarak eşi benzeri görülmemiş bir kültürel alışverişi ve ekonomik büyümeyi teşvik etti. Cengiz Han'ın bin yirmi yedi yılındaki ölümü imparatorluğunun sonunu getirdi. Bir dönemin sonu ama mirası sona ermekten çok uzaktı. Cengiz Han'ın etkisi ölümüyle sona ermedi. Aksine mirası çoğaldı ve kurduğu geniş Moğol İmparatorluğu'nun sınırlarının çok ötesine ulaştı. Halefleri, onun aşıladığı birlik ve hırs ilkelerinin rehberliğinde imparatorluğu genişletmeye devam etti. Dünya, Moğol İmparatorluğu'nun küresel bir güç haline gelişini ve dünyanın her köşesinde hissedilen etkisini hayranlıkla izledi. Cengiz Han'ın hükümdarlığı sadece toprak genişlemesinden ibaret değildi. Kültürel yayılmanın, fikirlerin ve yeniliklerin, Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan ticaret yolları ağı olan İpek Yolu boyunca yayıldığı bir dönemdi. Bu yollardan kültür, teknoloji ve ticaret serbestçe akarak toplumları çok uzaklara kadar etkiledi. Onun yönetimi, engelleri yıkarak ve alışverişi teşvik ederek eşi benzeri görülmemiş bir küresel bağlantı çağını getirdi. Birliğin ve hırsın gücünün bir kanıtı olarak duran bir isim olan Cengiz Han, dünya tarihinin sayfalarında silinmez bir iz bıraktı.
Dünya tarihi.